Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin'i inceleyeceğiz. Dogecoin'de son durum nedir? Artar mı? Azalır mı? Ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım. Aynı zamanda arkadaşlar Dogecoin'in ileriye yönelik hedeflerini de bu videoda bulabileceksiniz. Yani ileride kaç dolar olabilir gibi soruların cevabını da bu videoda bulabileceksiniz. Videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi üç Şubat'tan itibaren bir düşen trend oluşturan ve sonrasında yeniden artış gösteren Dogecoin bu trend line'ın alt desteğini arkadaşlar kendisine destek edinmiş. Bakın bu trend line'ı kendisine destek edinmiş. Şurada denemiş, burada denemiş, alıcısını bulmuş. Şuralarda denemeye çalışmış. Daha sonrasında trend line'ı denememiş ve bu da güzel bir gelişme. Ama baktığımız zaman da üst banttan da habire bir red yediğini, şurada satış baskısını yediğini, şurada bir fake out yaptığını, yani burada kapatma yaptıktan sonra şurayı retest yapmayıp tamamen altında kapatması, belki burada bir Elon Musk hamlesi olmuştur, bilemiyorum. E, yapması bunu kötü etkilemiş açıkçası arkadaşlar. Peki Dogecoin'de gördüğümüz yapı ne diye bakarsak arkadaşlar ben bir yükselen üçgen yapısı görüyorum. Gördüğünüz gibi bakın hep tabanlar daha aşağı, yani daha az değerler alırken biz aynı noktalardan red diyoruz. Yani şu noktalarda satış baskısıyla karşılaşıyoruz. Bu noktalar neymiş? sıfır nokta altmış bir dolar seviyelerinde ve sıfır nokta sıfır altmış bir dolar seviyelerinde bir satış baskısı yediğini görebiliyoruz Dogecoin'in. Peki arkadaşlar bu kırılı, yani en sonunda şu hareketleri görmeye başlayacağımızı düşünüyorum ben Doge'da. Şöyle böyle gidip sizi biraz daha psikolojinizle oynayacağını düşünüyorum ben Dogecoin'in de. Bu üçgen içerisinde gittikçe daralma gösterecektir. Aynı şekilde Bollinger Bandının da birbirine daralma göstermesi e, Doge'un bu üçgen içerisinde sıkışma gösterecektir. Peki arkadaşlar bu daralan üçgen formasyonları, yani yükselen üçgen formasyonları genellikle yüzde doksan olarak yukarıya doğru kırılırlar ve kırılımdan sonraki hedefini sizlere şöyle göstermek istiyorum. E, pardon çok pardon, hemen şunu alalım. Bunu aldıktan sonra kırılım yerinin burası olduğunu varsayarsak, hatta biraz daha ilerisi olsun, fark eden bir şey olmayacak ama bize yaklaşık olarak bakın eski zirvesine kadar gitme potansiyeli olduğunu gösteriyor açıkçası. Şurayı ben çizeyim sizler için. sıfır nokta sıfır seksen iki dolarlara kadar gitme potansiyeli olduğunu gösteriyor. Eğer bu kırılım gerçekleşirse Doge'da e, yeniden bir atak yapmasını bekleyebiliriz. Ama bunun için tabii bunun önceliğinde e, direnç alanlarımız bulunmakta. Bunu da arkadaşlar ben Fibonacci ile çizdim sizlere. Bakın Fibonacci'nin en kritik alanının sıfır nokta altı yüz on sekiz olduğunu görüyoruz. Buradan hep aynı şekilde bakın burayı denemiş, burayı denemiş, sonrası burası destek rolü oynamış. Aynı şekilde bunun ben güçlü bir destek olduğunu düşünüyorum. Bakın burası da çok iyi çalışmış. Tam buradan tepki almış sıfır nokta kırk beş dolar seviyelerinden. Bunları kaydedebilirsiniz. Destek ve direnç noktaları olarak bunları kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu noktadan sıfır nokta altı yüz on sekizden yani sıfır nokta sıfır elli beş dolar seviyelerinden desteğini çok iyi almış. Ama şu üst banttan ve sıfır nokta sıfır altmış dokuz dolar seviyelerinden ben e, red yeme olasılığının daha fazla olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani bu üst bant kırılırsa ilk tepkiyle karşılaşacağı alanın sıfır nokta sıfır altmış dokuz dolar seviyeleri olduğunu düşünüyorum. Satılacaksa da ben olsam, eğer Doge almışsam, ben hiç Doge e, almadım. E, çok takipçim Dogecoin'de mahsur kaldığını söyledi. Bunun için de yapmayı planladığım projesiyle ilgili pek bir fikrim yok. Ama kendilerini geliştirmeye çalıştığını biliyorum arkadaşlar. Yöneticileri daha önceden kendileri de bir meme coin olarak üretmişti. Yani troll, troll coin olarak anılıyordu Dogecoin. Sonrasında değerlenmeye başladı ve yöneticileri de artık projeye daha fazla önem verdiklerini belirttiler. Yeni projeler yapmayı hedeflediklerini söylediler. Bakalım, umarım Doge projeleriyle olsun, teknik analiziyle olsun kendisini ileriye atabilir diye düşünüyorum. Peki bir de arkadaşlar kötü senaryoya bakalım değil mi? Hep yukarıya kırılacak diye bir şey yok tabii ki. Kötü senaryoda ise nereden kırıldığını varsayalım. Şuradan kırıldığını varsayarsak yaklaşık olarak bu hareketi yapsın diyelim. Bakın bu hareketi yapabilir. Şöyle sonra buradan kırılırsa da kırılım hedefinin sıfır nokta sıfır otuz beş dolar olduğunu görebiliyoruz. Tabii burada Bitcoin'in çok saçmalaması devreye girebilir. Bitcoin çok aşırı salarsa kendini bu noktaya gelir. Ben ama dediğim gibi maksimum sıfır nokta sıfır kırk beş dolarların görülebileceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi bir de arkadaşlar isterseniz şunu da şey yapalım, kaldıralım hemen. Bir sonraki bakacağımız şey E M A Ribbon olacaktır. E M A Ribbon'a açalım, hemen bakalım. Evet, E M A Ribbon'ı açtığımız zaman şunu da kaldıralım. Yakınlaşalım, siz de daha rahat görün. Evet, E M A Ribbon'da arkadaşlar desteğimizin yaklaşık olarak M A ellinin sıfır nokta sıfır, M A yirminin sıfır nokta sıfır elli altı dolar olduğunu görüyoruz. Yani buradan destek almasını bekliyoruz ve en kötü durumda ise zaten bizim kanalımızın alt bandı olan bu noktaya kadar gelebileceğini gösteriyor. Yani Doge almak istiyorsanız sıfır nokta sıfır elli üç dolarlara bir emir atılabilir. Eğer ki gelirse size alsın diye sıfır nokta sıfır elli dört dolarlara bir emir atılabilir açıkçası. Ama eğer şu an zaten elinizde Doge varsa da söylediğim kritik direnç alanlarından e, ben satış baskısı yiyeceğini düşünüyorum. Mesela şuradan ilk seviyede yine geçemeyebilir. Sonrasında buradan yine bir daha deneyebilir. Burada bir bu aralıkta bir al-sat e, taktiği de oluşturulabilir. Tabii ki sizin kendi görüşünüz olacaktır. Bir de arkadaşlar en çok kullanılan indikatörlerden birisi olan Tom DeMark'a bakalım. Tom DeMark Doge için ne diyor? Evet arkadaşlar, şu an için benim e, şunu bir kapatalım, çok pardon. Şu an için benim gördüğüm yapı aslında e, pozitif duruyor yani açıkçası. Üst bandı denememesi için hiçbir sebep yok. beş daha yeşil dört yakmış. beş, altı, yedi, sekize kadar gitme potansiyeli var. Yani şu seviyelere deneyeceğini düşünüyorum ben. E, Doge'un sıfır nokta sıfır altmış bir dolar seviyelerini deneyeceğini düşünüyorum. Bitcoin'de saçmalamazsa olası bir destek alanının zaten bizim şu banta denk geldiğini görüyoruz ama e, kendisi sıfır nokta sıfır elli dolarlara kadar desteği atmış ve direnç alanının ise bakın zaten çok kritik bir yere direnç alanı atmış. Bunu sizlere hem Fibonacci'nin şöyle göstereyim. Hem Fibonacci'nin alanı sıfır nokta sıfır altmış dokuz sıfır yedi yüz seksen altı e, alanı var. F I B sıfır yedi yüz seksen altıdan geçiyor. Yani sıfır sıfır altmış dokuz dolarlara kadar gelme potansiyeli olduğunu söylüyor. Ama burada satış baskısının bakın çok kırmızı bir alanla göstermiş olabileceğini de söylüyor bize açıkçası. Yani sıfır sıfır altmış dokuz dolarlarda da kısa vadeci alsatçıysanız eğer sizi kurtarıyorsa bu değerde de gel-, e, gelip satılabilir açıkçası. Çünkü burayı ilk seferde geçmesi zor. Hem Tom DeMark'ın direnç alanı mevcut hem de zaten bizim kanal bandının, e, pardon Fibonacci seviyesinin bir e, direnç alanı oluşturduğunu görmekteyiz biz Doge'da arkadaşlar. Peki şunları da kaldıralım. Artık Doge'un uzun vadeli hedeflerine baktığımız zamansa şunları neden kaldıramıyoruz? Evet, şunu kaldıralım. Doge'un uzun vadeli hedeflerine bakacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi Doge, Doge için yani kendileri eğer projelerine devam ettirirlerse, önem verirlerse büyüyebilirler. Çünkü çok troll coin olarak adlandırdı, adlandırdılar ama çok kişinin de yatırımı bulunmakta. Market cap'te de çok güzel bir sıralamada. Evet, ilk direnç alanımızın, birinci direnç alanımızın eski zirvesi olduğunu görmekteyiz. Şurada ve burada iki kez red yemiş. Yani burada sıfır sıfır seksen yedi dolar seviyelerinde yeniden bir satış baskısı yiyeceği çok e, açık bir şekilde belli arkadaşlar. Yani sıfır sıfır seksen yedi dolarlara geldiğinde bir e, kısa vadeli hedef olarak burası düşünülebilir. Daha uzun vadeli hedefler olarak baktığımız zaman da evet, sıfır nokta on bir dolar seviyesinin çalıştığını görüyoruz ve sıfır on üç, on dört diyebiliriz. sıfır yüz otuz dokuzmuş. Burasının en kritik noktalardan birisi olduğunu düşünüyorum. Buradan red alacaktır. Çünkü bu Fibonacci'nin arkadaşlar en kritik seviyesidir. bir nokta altı yüz on sekiz. Yani sıfır on dört dolar seviyelerinden ben satış baskısı yiyeceğini düşünüyorum. Orta vade olarak kendinize burayı belirleyebilirsiniz. Yani satış yeri eğer Doge tutuyorsanız ve geleceğine inanıyorsanız, E, takip ettiğiniz bir coin'se de burası bir satış yeri olabilir açıkçası. Peki biraz daha uzun vadeli hedeflere baktığımız zaman sıfır nokta yirmi iki dolar, evet, e, sıfır nokta otuz dolar ve sıfır nokta otuz altı dolarlara kadar gitme potansiyeli olduğunu görmekteyiz. Yani bu e, sıfır nokta otuz altı dolar tabii ki biraz daha uzun sürecektir ama neden olmasın diyoruz. Yani, e, pi-, yani piyasada pumplanan coin çok fazla arkadaşlar. Bu da onun arasına girebilir diye düşünüyorum. Yani buradan da e, seviyeleri not alabilirsiniz kendiniz. Buradan tabii ki bir hedef belirleyin. Ben olsam Doge tutuyorsam, çok e, eğer uzun vade tutuyorsam bu noktaları, kısa vadeli olarak da zaten vurkaç yapılacak noktaları videoda belirttik arkadaşlar. Doge videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Ona göre ben de ilgi varsa deyip devam ettireyim. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.